Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tayfun. Bugün sizlerle birlikte Food Gang oynuyoruz. Arkadaşlar bu Food Gang e, şey böyle e, e, şey size söyleyeyim, Yem, yemek savaşları falan oluyor. Mesela biz brokoli şu an, adımız Legendary. Bizim takım arkadaşımız da pizza. Bir pizza. Bir tane. Oo. Oo. Muz var. Daha hiç kimse ölmedi. Ama bunlar zıplayıp duruyor ya. Bir dakika. Oo. bir sıfır öndeyiz şu an. Mavi takım. Mavi takım. Oo, ölüyoruz. Hadi be. iki bir. Ve iki bir yendik. Uhu, yendik. Görüyorsunuz ben buradayım. Ve şimdi e, duruyoruz. Da reklam çıktı. Reklam bitti. Belki internet yüzünden olabilir. İnternet kapası. Yok yok yok. Dur. İnternet açık olması gerekiyormuş. Şimdi açalım. Tamam. Ee, şimdi burada bir şey varmış. Shop. Ee, kupamızda. Oo, burada kutu varmış. Açalım bakalım. Şimdi hemen basıyoruz. Arkadaşlar bu kupayı da aldığımızda bize bir karakter gelecek. Hangi karakteri anlayamadım. Biz silahlıyız. Onlar daha güçlü olabilir yalnız şimdi. Dur bir dakika. Bakalım bakalım orada var mı? Dur. Ha, onlar daha gidemiyor ya.
Oo, kaçın. Oo, bunlar daha şey. Ben pusu kuracağım onlara. Dur bakalım. Arkadan. Dur. Ya bunlar ne yapıyor anlamadım. Takım arkadaşımız nerede? Gel. Gidemiyor mu? sıfır sıfır bitecek bu maç. Onlar gidemiyor. Ama uzaktan vurabiliyorlar. Şey, oradan. Tabakların arasından. Dur bir dakika. Zıplayalım. Berabere galiba. Aynen berabereymiş. Ee, şimdi çıkalım. Yine reklam geldi. Evet, reklam geçti. Şimdi e, oynuyoruz. Bakalım kim çıkacak. Oo, iyi kişi geldi ama yine bunlar geldi. Bize iyi bir kişi geldi. Dur. Gelsin bakayım. Dur bir dakika. Aa, uzaktan sıkılır yalnız. Tabakların arasından. Aynen böyle kasarım. Hadi be, kesti. Böyle zıplayacağım. Zıplayamıyor adam. Heh. Tamam, bu da böyle ölür. Bir bir. Bir bir berabere mi sonuçlanacak? Hadi be. Yine beraberlik ya.
Şimdi arkadaşlar güçlendirelim biraz. Tamam. Evet. Maça girdik. Oo. Şimdi harita değişti. Bu harita çok kolay. Dur bir dakika. Üstten de sıkabiliriz. Kaç. Kaç. Oradan biri geliyor. Acı da at. Acı atıyor. Arkadan vurmaya çalışıyor adam. Uhu. Dur bir dakika. Öleceğim. Ölme, bir sıfır. Hadi. Kaç. Kaç kaç kaç. on saniye bekle. dört, üç, iki, bir. Yes, yendik. Arkadaşlar evet, video burada bitsin. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.